Ben de on dördünü merakla bekliyorum. Çünkü daha önce Erdoğan'la hesabımı, işte tanışmamı anlatacağım demişti. Fakat araya Biden'la yapacağı zirve girince onu onun sonrasına bırakmıştı. Şimdi bir ara video çıkacağını söylüyor. Azerbaycan, Türkiye'deki Azerbaycanlı oligarklar meselesi galiba. Sokar, Demirören muhtemelen o işlere girecektir. Ee, o, o, o bahisi açacağını söylüyor. on dördünden sonra da Erdoğan kısmına girecek. Şimdi Cumhurbaşkanı diyor ki müjde açıkladık. Ne? Karadeniz'de e, işte ahir zamanda çıkacak olan e, doğalgazın müjdesini veriyor. Ya ne zaman çıkacağı belli değil. Çıkarmaya değer mi belli değil. O da belli değil. Maliyeti çıkarmasına değer, yani maliyetiyle getireceği kar denk mi o da belli değil filan. Ya Cumhurbaşkanı'nın verebileceği en büyük müjde erken seçim kararıdır. Bundan daha büyük bir müjde olmaz. Yani şöyle dünya gözüyle <laughs> cenneti vaat etmek gibi bir şey. Çünkü yani AK Parti Türkiye'yi, Türkiye artık AK Parti tarafından yönetilemez hale geldi. Yönetilemiyor yani. AK Parti serbest düşüşe geçmiş durumda. Bir dönemler hatırlarsınız çok talihliydi. Ee, her şey lehine işliyordu. Şimdi hava döndü. Her şey aleyhine işliyor. Kardeşim bak, Merkez Bankası Başkanı'nı üç ayda üç defa değiştirdiler. Ya siz bizim Erzurum İspirliyim. Erzurum İspir e, Ziraat Bankası'nın veznedarını kaldıramazsınız bu sürece yerinden ya. Merkez Bankası Başkanı üç defa değişti. Yani sekiz Kasım iki bin yirmide Sayın Albayrak, Berat Albayrak ayrıldığında dolar sekiz elli birdi. Faiz yüzde ondu. Aha geldik. Dolar sekiz yetmişe çıkmış. sekiz altmış neyse. Faiz yüzde yirmi. Biz bu altı ayı niye yaşadık? Sonra ee, neler neler oldu? Hatırlayın. Ruhsar Pekcan kendi bakanlığına dezenfektan sattı. Sonra e, Biden'la görüşemedik. Görüştüğümüz günden bir gün sonra zaten Türkiye'nin yıllardır engellemeye başardığı <laughs> Ermeni soykırım tasarısı A B D Meclisi'nden geçti. Sonra e, e, AK Partili danışmanlardan biri arabada kokain içerken yakalandı. Sedat Peker skandalı patladı. Efendim bir çizgi film sözde hazırladılar, yüzlerine gözlerine bulaştırdılar, ellerinde kaldı. yüz yirmi sekiz milyar pankartlarını mahalle mahalle indirmek için devlet seferber oldu. Yani şu an AK Parti serbest düşüşe geçmiş durumda ve AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın bence Türkiye yönetme kabiliyeti de kalmadı. Türk toplumu bundan daha demokratik, daha adil, daha özgür bir ülkede yönetilmeyi hak ediyor. Ve böyle bir deneyimi var. Kendi demokrasi deneyiminde bu yaşadığı belki de tek parti döneminin belli bir evresini andırıyor. Yani işte E, bir kırklı yıllar dönemini andırıyor. Ama Türk toplumu bu kadar geri bir yönetimi, bu kadar antidemokratik bir yönetimi, bu kadar hukuksuz bir yönetimi hak etmiyor. Türk toplumu gelişkin bir toplumdur. Demokrasi değerlerini içselleştirmiştir. Ee, ait olduğu dünya batılı değerler dünyası, demokratik değerler dünyasıdır. Ve oradaki orada herhangi bir yurttaşın çaba sarf etmeden, zahmete girmeden hak sahibi olduğu, sahibi olduğu her hakkı Türk milleti bu kadar ağır bedeller ödeyerek, ödeyerek kazanmamalı. İfade hürriyeti için, efendim inanç ibadet hakkı için, efendime söyleyeyim e, e, gazetecilerin özgürce işini yapabilmesi için bu kadar ağır bedeller ödenmemeli. Batı'da herhangi bir vatandaş e, herhangi bir zahmete girmezken e, bütün bu haklar için biz cezaevinde e, cezaevine girmek gibi, işimizden atılmak gibi, tehdit edilmek gibi, efendime söyleyeyim yaptırımlara maruz kalıyoruz. Ve AK Parti sözde mağduriyetleri, mağduriyet tuğlalarını üst üste koyarak bugüne e, getirdiği e, kendi e, işte mirasını balyozla parçalayarak yerle bir etti.
Evet.
Dolayısıyla e, ya bu sürecin sonu ancak erken seçim olmalı ve ben Türkiye'de girilecek son, girilecek, yapılacak son seçimde AK Parti'nin son iktidarının, AK Parti'nin de gireceği son seçim olduğunu düşünüyorum. Yani iktidar, iktidar olarak gireceği son seçim olduğunu düşünüyorum.
İsmail Bey.
Ya bu partinin e, kamu ihale kanunu delik deşik ederek dağıttığı ihalelerden doğrudan ve dolaylı geliri var. Ya bu parti Sedat Peker'in kahvesine kadar düştü mü ya? Yani gerçekten hafsala mı almıyor? Kahveyi bile bedavaya mı getirdiniz ya? Ee, şimdi e, e, bunların hepsi e, AK Parti'nin töhmet altında olduğunu ortaya koyar. Yani siz böyle alacak verecek ilişkisine girerseniz şantajı yersiniz kardeşim. Bu alacak verecek ilişkisinden ötürü şu an ülke e, ülkede hükümet şantaj altında. Her hafta video bekleniyor. Bütün AK Parti kilitlenmiş. Bu pazar ne olacak diye kendi kaderini bekleyen idamlık mahkum gibi e, şey bekleyiş, bekleyiş içerisinde duruyor. Çünkü şu ortaya çıktı. AK Parti içerisindeki çatlağı büyüttü bu iş arkadaşlar. Öyle görüyorum ben.
Hı hı.
AK Parti içerisinde bir eğilim var. Zaten onlar daha çok milli görüş tandanslı bir eğilim. Yani daha hala o kimliğini bir ölçüde koruyan eğilim. Onlar partideki milliyetçi yükselişten rahatsızlar. Keskin milliyetçi yükselişten rahatsızlar. Ve onun bir unsur, önde gelen figürü olarak Süleyman Soylu'dan da rahatsızlar. Dolayısıyla bu hesaplaşma iyi olur, temizlik olur diye de gören var. Bir ekip böyle görüyor anladığım kadarıyla. Ee, bir diğer ekip ya e, işte on yedi yirmi beş Aralık ruh halinde, e, yani e, işte Süleyman Bey'e olumsuz baksa bile bütün bu bu top buradan aşarsa kimin bahçesinde düşer belli olmaz bakışındalar. Binali Yıldırım'a da gider, Berat Albayrak'a da gider. O yüzden bir on yedi yirmi beş ruh halinde olanlar var. Bir de aa, görmeyelim, durmayalım, nasıl olsa geçer gider diye, cevap vermeyelim diye bakanlar var. Ama bu AK Parti için çatlağı büyütmüş. Öyle anlaşılıyor. Çünkü Bir kere Cumhurbaşkanı yirmi gün bu konuya girmedi.
Evet.
Sayın Soylu'ya sahip çıkmadı. Sayın Soylu'ya e, Devlet Bahçeli sahip çıktı. Devlet Bahçeli'den sonra e, Erdoğan ve kuvvetli olmayan bir ölçüde sahip çıktı bence. Yani dedi ki Sayın Bakanımıza suç örgütleriyle mücadelesinde yanındayız. Halbuki Devlet Bahçeli öyle mi dedi yani? Ondan daha kuvvetli bir sahip çıkma vardı. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı ifadesinin devamında Binali Yıldırım ve oğluna daha çok sahip çıktı yani. Onların ismini de anarak sahip çıktı. Ee, görünüyor. Bir de tabii Sayın Soylu'nun bu süreçteki performansından ötürü AK Parti'de rahatsız olanlar var. İşte bir kesim diyor ki şu on bin dolar meselesi partinin içerisinde bomba gibi kaldı. E, töhmet altında kaldık diyor bir kesim. Bir kesim diyor ki e, şu Muammer Güler'in, e, Efkan Ala'nın, Selami Altınok'un, yani Sayın Bakan'dan önceki devrenin itham edilmesi de partiyi bağlar. Yani Soylu kendini bir kenara ayırsa da, e, tenzih etse de e, diğerleri AK Parti'nin bakanı değil mi?
Evet.
Bakanı. Bir kısmı hatta milletvekili, Selami Bey milletvekili. E, Efkan Ala galiba M K Y K'da şu an yani. Dolayısıyla bir de bu boyutuyla bakanlar var. Şimdi Sedat Peker'in durumu ne? Arkadaşlar ne Sedat Peker ilk videosundaki Sedat Peker, ne biz ilk videodaki izleyicileriz, ne de AK Parti ilk videoda kaldı.
Evet.
Durum başkalaştı.
Evet.
Durum başkalaştı. Çünkü hatırlayın, Sedat Peker ilk videosunda ne öngörmüştü, ne planlamıştı? Dedi ki yedi sekiz bölüm çekeceğiz dedi. Kahramanlarımız olacak dedi. Kim olacak? Derin Mehmet, Mehmet Ağar öyle söylüyor.
Evet.
Efendime söyleyeyim, Korkut Eken, Pelikancılar.
Pelikancılar.
Bunları dedi yani. Fakat birdenbire dördüncü bölümden itibaren Say, Sayın Soylu e, şeye katıldı. Dördüncü bölüme katıldı. O bir üç bölüm öyle gitti. Halen devam ediyor. Soylu ile beraber Soylu'nun alt başlıkları katıldı. Bazı gazeteciler katıldı. Ara videolar çıkmaya başladı. Ee, bu arada ne oldu? Ee, Sezgin Baran Korkmaz girdi devreye.
Evet.
Sadat girdi. Suriye silahları girdi.
Evet.
Yani konu çeşitliliği artmaya başladı. Ee, e, işte figürler artmaya başladı. Bu arada güncel gelişmelere bağlı olarak e, süreç uzadı. Yani Habertürk'teki program, T R T'deki program. Yani e, haftalık realitede ona eklenmiş oldu. Ve şöyle bir hal aldı sevgili arkadaşlar. Bir tür Sedat Leaks ya da Peker Leaks gibi bir durum ortaya çıktı.
Evet.
Bugün itibariyle Sedat Peker gördüğüm kadarıyla, yani ele aldığı dosyalar, verdiği bilgiler, tarih tarih, yer yer, evrak evrak verdiği bilgiler itibariyle şunu anlıyorum. Ben az çok bu işlerle meşgul biri olarak şunu anlıyorum. Bürokrasideki bir çatlaktan bilgi belge akıyor.
Evet.
Emniyetten olabilir, yargıdan olabilir, iş dünyasından bilgi belge akıyor.
Aslında ifade de ediyor, söylüyor bazen.
Maliye ve Hazine Bakanlığı'ndan dili yanmış, ihalelerden dili yandığını düşünen İş adamları. Mesela Masimov olayını bu kadar detaylandırması, Sezgin Baran Korkmaz olayını bu kadar detaylandırması e, sadece bir yeraltı dünyasının fısıltısı olmaktan çıkarıyor durumu. Efendime söyleyeyim. Bence parti içinden de bilgi alıyor. Parti içinden bilgi alıyor olmasının zaten en net kanıtı iki Mayıs'taki ilk videodan itibaren görüştüğü kişilerin skalası.
Evet.
Evet.
Kim varsa aramış ya.
Emniyetten, MİT'ten de alıyordur. Yani.
Oradan zaten <laughs> alıyor zaten, onu anlıyoruz.
Yani net, açık açık da söylüyor.
Silivri olayına dair bu kadar enformasyon vermesinin sebebi de zannedersem emniyet içinde bilgi alıyor olması.
Evet.
Tabii.
Mesela Ankara, ya düşünün şimdi Ankara Bölge İdare Mahkemesi Esat Toklu. Kaçınız duydunuz abi?
Hiç bildi, bilmediğimiz
Duymadınız.
Evet, evet.
bir.
Esat'ın, Esat Toklu'yu duymadınız. Arabasının markasını nereden duyacaktınız? Duyamazsınız yani. Esat Toklu'nun o otelde kaldığını nereden duyacaktınız? Sedat Peker bunları nereden duyacak? Sedat Peker bilmez ki öyle hakimin arabasını, tatil yerini bilmez. Yani ona bunu bildiren var yani. Bir Türkiye'den belli ki bir kanal açılmış.
Evet.
Savcı soruşturmuyor. Mecliste komisyon kurulmuyor. Muhalefet o ölçü bekleneni vermiyor. Basın gereğini yapmıyor. Ver Sedat'a söylesin. Şimdi böyle bir durum var yani. Şimdi bak görüşenlere bak. Gazeteciler arıyor. Videodan sonra Adil Işık aramış. İşte kim? Fatih Tezcan. Baktı ki videolar patlıyor.
Evet.
O kendisini öne aldı. Hemen dedi ki benle görüştüm. Fitne fesat çıkmasın dedim falan. Metin Külünk aramış. Biden'ın Biden'ın ekmeğine yağ sürme demiş. E Serdar Ekşioğlu aramış. Tayyip Erdoğan'ın ailesinde bir halkada duruyor yani bir yerde. Erdoğan'ın abisinin oğlunun damadıymış. O aramış. İşte bir tane Fazlıoğlu var. Rizeli bir gariban vatandaş. O da aradı, yandı. Şimdi hepsinde ne görüyoruz? Hepsi Sedat Peker'i ekranda görünce cenneti görmüş gibi <laughs> herkes bir reisim diyor. Efendim, hele o Serdar Ekşioğlu otuz iki dişi birden görünüyor yani. Nasıl mutlu olmuş Sedat Peker'i görünce. Aman reisim, aman reisim. Sen haklısın.
Evet.
Herkes de hemen de sattı yani bulunduğu yeri. Sen haklısın. Efendime söyleyeyim.
Şimdi
Sana yanlış yaptılar. Şimdi bir de ama şöyle bir durum var. Ya ben mi öyle diyorsun kardeşim? Ba işte reisim yanlış yaptılar, ben çözeceğim, çözeceğim diyorsun. Hem telefonu kapatıyorsun, Mossad'ın adamı diyorsun. Şimdi yani kim olsa delirir, anlatabiliyor muyum? Benim öğrendiğim kadarıyla dördüncü, beşinci videodan sonra YouTube, B T K e, bu videoların erişime engellenmesi için başvurdu. İnternet Kanunu'nun sekiz A maddesinden başvurdular. Yani milli güvenlik aleyhine faaliyetlerden, ama YouTube videolar kaldırmayı düşünmüyor.